Bilecik'e geldik şu anda.
Burada canlar var mı acaba? Burada canlar var mı? Biz onu nereden Bilecik?
Bilecik.
Bilecikli canları yoruma bekliyorum. Aa, can kuru yemiş, koş.
Hakikaten can kuru yemiş. Ne, ne demişti çocuk gördüğünde?
Orkun Işıtmak.
Ha, Orkun Işıtmak kardeşim eğitimini alıyor. Ayranını içiyor.
Ayranını içiyor, eğitimini alıyor.
Güvende misin artık? Güvendeyim artık.
Merve de yazık ekmek ayran yiyor şey gibi.
Merve'ye yemek buldun, ekmek ayran veriyor ya.
Kızarmış dondurma varmış bir yerde bu arada.
Oraya gideceğiz mi?
Meşhurmuş, tescillenmişmiş. Buradan sonra oraya gideceğiz. Çok merak ediyorum.
Kesin mi o?
Çekeriz. Evet kesin.
Sana bunu söylemek istemezdim ama kızarmış dondurma bir Çin tatlısı aşkım.
Ama bu başka bir şekilde yapılıyormuş.
Ceyda'yı sonunda oturabileceği bir motor bulduk galiba. Ceyda'nın korkusu ne biliyor musun? Neden parmak ucuyla basayım ki diyor.
Biniyorum. Kablom takıldı. Beni bir Özge'nin motoruyla çek.
Arkamda Ceyda olmayınca daha hızlı gidebileceğim için daha mutluyum, anlatabiliyor muyum? Tek derdim o.
Gel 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 gel.
Evet, kebap burada.